Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni sezon geldi. Tabi bayağı zaman geçti ama şöyle yeni sezon geldi. Şu emoji zaten çok güzel, bayıldım ben. Evet. Şimdi şurada gördüğünüz gibi hemen yükseltilebilir pala var. Evet, bunu aldık ve daha sıfır seviye. Bunu sizlerle beraber yükselteceğim. Şimdi şöyle yapalım. Evet, 7 tane var. Maalesef bir tane yükseltebileceğiz galiba. Evet, girelim. Yükselt diyelim. Evet, yükseltiyorum. Yükselttim. Evet, seviye 2 oldu. Şimdi yani gelişmiş sureti aldık arkadaşlar. Bunu da maçta sizlerle birlikte görürüz. Şimdi maçımıza hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle atladık misteğine. Adam geldi mi bilmiyorum. Hemen lootumuzu alalım. Silah vermedi hala. Şurada pompik var.
I got supplies.
Evet. Yok, kar 90'mış. Adam atladı, atlamadı galiba. Aynen, bir loot yapalım hemen.
Marked a location.
Evet arkadaşlar, şurada bir adam var. Evet, botmuş. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Gelin palamızla öldürelim. Evet. Bence pala güzel. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öldük. Evet arkadaşlar, şöyle misteğini atladık.
Hemen bir
Ay, misteğini demişim, pardon. Drop grass. Orada bir adam gördüm. Bot muydu? Evet. Şöyle arkadaşlar, takım arkadaş bizi çağırdı. Hemen biraz bir buraya lootlayalım. Video kısa sürecek arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir dahaki videolar uzun sürecek ama araç var. Nereden gitti? O. Trex de gidiyor. Orası biraz karışacak. Ben bir şunu lootlayalım. Evet, lootladık. Bu maç çok iyi lootumuz olmayacak. Biz bir DP alalım. Ve gidelim. Şimdi çok iyi fightlara da giremeyeceğiz. Hemen şöyle gidelim.
Thank you.
Neredeler? Burada değiller.
Awesome.
Adam yok arkadaşlar. Şöyle hemen M4'ü alalım biz. Şu ileride bir fight var, hemen gidelim. Tamamdır. Evet. Evet.
Awesome.
Arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar orada güzel bir fight dönüyor. Hemen aha adam orada. Evet, tamamdır. Zaten botmuş. Evet arkadaşlar, misteğine geldik. Burada ama adam yok. Şöyle bakıyoruz, adam yok ama. Burası temiz gibi. Dolaşalım yine. Var ve fight var hemen. Yat aşağı. Tamamdır. Hemen bir lootlayalım. 6x var mı? O AMR var. Almışlar. Neyse. Aha uçuyor. Yat aşağı. Ha? Ha. Tamamdır. Adam nereden geldi bir an öyle ya?
Thank you.
Şöyle tamamdır. Şimdi başka bir fight'e gidelim. Oradan sıkanlar var. Hemen oraya bir gidiyoruz. Aha burada. Tamamdır. Öldü zaten. Arkadaşlar orada bir adam var. Orada adam var. Evet, son 3 kişi kaldı. Çok iyi. Evet, hemen başka bir fight'e gidelim.
Tamamdır arkadaşlar, bu da öldü. Aa, başka yerde adam var. Evet arkadaşlar, çok iyi bir win aldık. Videonun şerefine güzel bir win aldık. Hemen şöyle zafer dansını yapalım. Evet, gördüğünüz gibi çok iyi bir win aldık. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. 8 kill win aldık. Olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.